Merhabalar, hoş geldiniz. Bu videonun konusu Steam'de ekstra indirimler. Şimdi iki adet kampanyamız var. Bunlardan biri EnPara, ikinci ise FastPay. EnPara kampanyasından daha önce bahsetmiştik. FastPay kampanyası da burada yeni olacak. İki kampanya da bu arada Mayıs ayının sonuna kadar sürmekte. EnPara kampanyasını ilk olarak ele alacak olursak, İsterseniz ekran görüntüsünü burada verelim. Şimdi EnPara kampanyasını kullanabilmeniz için EnPara kredi kartınızın olması gerekli. Uygulamadan fırsatlar bölümüne baktığımızda Steam'de 50 TL'ye kadar yapacağınız alışverişlerde %30'unu geri iade ettiğini söylemekte. Ben bu kampanyayı denedim. Daha önce %50'sini iade ediyordu. Şu an %30'a düşürdüler. Tabii ki parayı bir ay sonra geri iade alabiliyorsunuz ve o parayı isterseniz kredi kartı borcunuza yatırabiliyorsunuz. Gayet güzel bir kampanya. Tavsiye ederim. Dediğim gibi daha önce denedim. Sürekli de kullandığım bir kart. Bu şekilde kampanyalar olmakta. Şimdi ikinci kampanyaya gelecek olursak da ikinci kampanyamız FastPay. FastPay kampanyası için herhangi bir kredi kartınız olur. Sadece bunu FastPay'e tanımlamanız gerek. FastPay ile kampanyalara baktığımda aşağıya doğru iniyorum. Yarısını biz ödeyelim diyor. Şimdi burada çetrefilli durumlar var. Bunları ben de tam olarak anlamadım ve kampanyayı henüz kullanmadım. Saat geç olduğundan dolayı bazen uygulama update ya da bazı sıkıntılar olabiliyor. Şu an uygulamayı kullanmama izin vermedi. Zaten Steam'de de şu an alabileceğim, yani beni cezbeden bir oyun açıkçası yok. Burada yarısını biz ödeyelim diyor. %50'ye kadar geri iade ettiğini söylüyor. Kampanya koşullarına baktığımda ise oyun kodu kategorisinde yer alan tüm oyunlarda ödemenin %50'si iade edilir diyor. Burada benim anlamadığım durumlar var. Aşağıda da bir kişi kampanya boyunca en fazla 15 TL iade kazanabilir diyor. Yani burada bir çetrefil var açıkçası. Hemen ala bastığımda ise burada uygulamaya tabii ki üye olmanız ve kredi kartınızı tanımlamanız lazım. Benim üyeliğim vardı. Hemen şifremle giriş yaptım.
Baktığımızda oyun fırsatları var. Para ekleme var. Steam ve Xbox. Büyük ihtimal bunları satın aldığınızda para eklemeleri %50'sini iade eder mi bilmiyorum. Etmeyebilir açıkçası. Burada risk almanız gerek. Oyun kodlarına baktığımda da burada genelde 6 TL ile 30 TL arası oyunlar var. Aşağıya doğru 50 TL, 100 TL gibi fiyatlara çıkıyor ama hep genelde eski oyunları vermiş. Burada atıyorum 30 TL'lik bir oyun aldığınızda zaten tam olarak yarısını iade ediyor. Düşündüğünüz bir oyun varsa buradaki oyun kodlarına, kütüphaneye bakıp buradan alabilirsiniz. Steam'de de oyun kodunu etkinleştirirsiniz sonuç olarak. Bu arada ben Steam'de de baktım bu oyunlara. Aynı fiyatlarda. Hiçbir değişik yok. Birkaçına baktım tabii. 3-4 adet oyuna baktım. Aynı fiyattaydı. Tabii burada yüzlerce oyun var gibi gözüküyor. Hepsine bakmam oldukça zor. Bu şekilde FastPay'i de ben bu arada daha önce çok kullandım. Daha önce mesela Kent Kart'ta, İstanbul Kart'ta kullanmıştım. Ücretsiz para yüklediğinizde 20 TL size ücretsiz olarak geri iade ediyor. İlk para yüklediğinizde. Öyle bir kampanyası vardı. Halen var diye biliyorum. Ayrıca fatura ödediğimde de elektrik faturalarını buradan ödüyordum. Bir ara bir kampanyası vardı. %10'unu geri iade ediyordu. Geri iade ettiği parayı da zaten siz hesabınıza ya da kredi kartınıza ücretsiz olarak gönderebiliyorsunuz. Kart borcunuzu dahi ödeyebiliyorsunuz. Gayet güzel bir uygulama. Farklı kampanyaları var. Tavsiye ederim. Video bu şekilde. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz paylaşmayı unutmayın ve beğenmeyi unutmayın. Bize destek olursanız seviniriz. Şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.